Mehmet'ten bir çiğ köfte mi yesek ya?
Koparalım gel gel.
Hadi ya.
Ne yapıyor lan bu burada?
Ne haber oğlum? Memoş ne haber ya?
Memoş ne yapıyorsun ya?
İyiyim sen nasılsın?
Dürüm alacağız.
İyi al oğlum eleman var orada.
Allah Allah.
Hay Allah'ım ya.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm Memoş ne haber?
Aleykümselam kardeşim benim hoş geldin.
Hoş buldum da neyse sen biraz andırıyorsun gibi. İki tane dürüm yapsan Doritos'u şöyle güzel.
Anırıyor musun?
Bize bol istiyorum ama. Doritos da al buradan oradaki bitmiş galiba.
Doritos da al. Artistlik yapma.
Yavaş kardeşim benim ya bu ne ya?
Tamam abi hadi çabuk yap ya.
Hadi hadi çabuk çabuk hadi hadi.
Açız ya. Ayran da alayım şöyle.
Acılı al bana bana acılı
İki tane mi
Acılı mı istiyorsun?
al.
Al bakalım sana acılı.
yapayım bir de?
Bana acılı ayran.
Ben de normal içiyorum. Oba.
Hayatınız beleş oldu ha.
Hadi hadi.
Şşt, bir şey diyeceğim ben. Bol koysana. Patron zaten bir şey demez.
Bak zaten zaten Mehmet de yok sen bol koy bize.
Patronunuza başlatmayın şimdi. ha.
Ya sen Mehmet'i bırak ya.
Burada patron benim zaten.
Hadi hadi yap yap.
Dükkan benim.
Hadi hadi hızlı ya.
İki tane aynı anda yapamıyorum.
Hadi boş yapma hadi hızlı yap.
Ayıp oluyor ama bak ha.
Tamam tamam hadi ama bol koy ha bol koy.
Hadi oğlum hadi parası yapayım ya hadi.
Ayıp oluyor ama ha.
Hadi hadi. Hadi bol koy ama.
Bu Doritos arabası kaza yaptı mı sizin? He?
Doritos arabası mı?
He.
Çiğ köfte arabası kaza yaptı kardeşim.
Biraz daha koy çift lavaş yap bunu ya.
Bekle çift lavaş zaten kardeşim benim.
Tamam biraz daha koy az koydu. Acı koymadın.
Domates yok domates yok.
Domates yok acı koymadın.
Yok mu?
Yok yok.
Suyunu koyayım bari.
Yok yok koyma acı da koy.
Bak koyma diyorum.
Acı koyayım mı?
Koy koy.
Acı koyayım.
Koy koy. Bol koy acıyı. Doritos da koy. Oradan yeni aç ama Doritos.
Yeni aç yeni.
Heh aynen.
Abi siz nereden geldiniz ya? Nereden geldiniz abi siz?
Nar ekşisi koydun mu nar ekşisi?
Koyacağız kardeşim benim. Bekle bir sabret ya.
Ona koyma ona koyma. Sar onu sar.
Biraz, biraz daha koy Doritos biraz daha koy.
Koyayım lan eksi.
Doritos biraz daha koy.
Parasını alacağım ama.
İyi sonra verirsen rahat ol.
Bak buraya yeter mi de?
Yeter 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 yeter.
Sar.
Kardeşim benim siz bizi iflas ettireceksiniz böyle ha.
Ya hadi abi zaten çok kazanıyorsun.
Doğru. Haftalık 100 milyar.
Yalan söyleme daha fazladır o.
Hadi hadi çabuk.
Kardeşim yeni başladım ya kusura bakma.
Hadi hadi çabuk ya konuşma hadi.
Eline mi vereyim paket mi yapayım?
Aa, elimi elimize ver abi.
Elime ver.
Al kardeşim.
Eyvallah hadi.
Sen de mi eline istiyorsun?
Ha ben de elimi istiyorum ya.
Kardeşim benim kafam var ya bak ağrıyor şu anda biliyor musun?
Çabuk hadi hızlı hızlı hadi.
Sen de mi Doritos istiyorsun?
Evet evet ben de Doritos. Çabuk hadi. Çabuk çabuk çabuk. Tamam o kadar yeter tamam hadi. At hemen acelemiz var ya. Tamam yeter yeter tamam.
Yeter mi bu kadar? Domates koyayım mı?
Yok.
Acı.
Olsun.
Bak buraya.
Helal be helal be. Doritos at. Doritos at. At çabuk at. Tamam sar şimdi hemen sar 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 sar. Nasıl elemansın sen ya?
Soba borusu oldu lan bu.
Hadi çabuk. Hadi.
Aç ağzını.
Ver.
50 lira.
50 lira mı? Hadi işine bak kardeşim.
Ne işine bak kardeşim ya.
Hadi işine bak. Hadi hadi görüşürüz Allah'ıma.
Biz burada mal mıyız kardeşim?
Sen ikram ettin ikram.
Adam benim maaşımdan kesecek.
Siftah yaptın siftah. Hadi görüşürüz.
Hadi git buradan ya. Bir daha gelmeyin abi ya. Bu ne?